İko geç. Piko piko geriye. Hayda. Yine bayıldı bu. Kardeşim nasıl doktor bu ya? Biz de onu anlatmaya çalışıyoruz beyefendi. Fiko aslında. Ne? Doktor. Fiko mu? Evet. Duydun mu Şükran? Doktorun adı Fiko'ymuş. Fiko mu? <laughs> Aylardır isim düşünüyoruz. Hala oğlumuza layık bir isim bulamamıştık. Fiko ne güzel isimmiş ya sahiden. Fiko. Fikret'in kısaltılmışı hocam. İtalyancada yakışıklı erkek manasına geliyor. Bellfico. <laughs> ya bana ne oluyor ya? <laughs> evet. Tam kendimi veremedim. Kusura bakmayın. Her şey kontrol altında. <laughs> Yengecim sakin. Everything under control. halledecek. Olmuyor. <laughs> Denedim ama olmuyor. <laughs> oh my god. Aa. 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 <laughs> Aa. Ne olur sakin olun ne olur. Lütfen. Aa, Aa. ama doktor yapma böyle. Bak senin adını bile verdik bizim oğlana. Çok iyi yaptınız hocam. Tamam. Nefes İnşallah Nefes Fiko Junior büyüyünce Fiko abisi gibi yakışıklı ve karizmatik olur. Ancak yine de şöyle bir sorunumuz var. Ben bu bebeği doğurtamam. Doğurtamam. Aferin. Bu imkansız. Mission <laughs> Impossible. Niye imkansızmış? <laughs> Çünkü Ben doktor değilim. Değil misin? Evet değilim. Aa, değil misin? Ha? Aa, ne olur dayan. Dayan nefes al. Sakin. Maalesef bizim boğaz içinde de dediğimiz gibi unfortunate değil. Ulan madem doktor değilsin. Neden bu doktor kılığında dolanıyorsun hastanede? Şöyle izah edeyim hocam. Sakin. One minute şey geleceğim. One minute. Aa, sakin ol. Sessiz. Hocam. Biz aslında film çekiyoruz burada. Film mi çekiyorsunuz? Evet, film çekiyoruz. Film mi? Ah, bebek geliyor. Ya söyleyin şuna. 9 ay dayanmış, iki dakika daha dursun içeride. Ya sen ne biçim babasın ya? Sen babası değil misin? Dino bebek geliyor bir şeyler yap. Bunlar sen bir şey yapsana. Kadının elinden kadın anla. Geç sen doğur. zaman sen de geç. Karını koluna vala. Ben de bacağını olayım. Geç. Geç şuraya. Sakin. Sen karıcığım ben. Karıcığım tut. Karıcığım ben. nefes al. Nefes al karıcığım. Nefes al. Sakin, sakin ol. Aa! yardım al. edin a, bana. Ekran. Sen değil Fiko sen değil. Hanımefendi yakınacak. Öyle mi? Pardon. Çok pardon. Dayan, hani bizim bu adicinde de dediğimiz gibi. I'm so Pika <laughs> <laughs> geliyor. Pika geliyor. Dayan az kaldı karıcığım. <laughs> karıcığım. o geldi karıcığım. Bak yavrum. Kocan <laughs> <Diko. gülüyor> ah. geldi, Diko. hoş geldi. TV YouTube kanalını abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.